Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Soru tarzları ve taktiklerinde son videodayız. Cümle çeşitleriyle birlikte artık son videomuz olacak. Neden hocam? Hangi konular vardı? Şimdi noktalama, yazım ve noktalamayı şöyle yazayım arkadaşlar. Şimdi yazım kurallarında soru tarzımız yok. Yani yok derken hangisinde yazım yanlışı vardır ya da yoktur. Ya da altı çizilinin hangisi doğru ya da yanlış yazılmıştır. Bu. Noktalama işaretlerinde arkadaşlar biliyorsunuz A şıkkında şöyle 4 tane boşluk verir. Onları doldurursun. Nadiren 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 son dönemlerde aslında daha sık gelmeye başladı ama virgülün veya herhangi bir noktalama işaretinin yanlış kullanımı sorulur. Sözcük ve cümlede anlamda soru tipimiz zaten klişe, hangisi yanlıştır tarzında sorup birinci cümlede şu var, ikinci cümlede bu var. Ya da sözcükte anlamda altı çizili ya da tırnak içindeki vurgu. Bir de paragrafımız var. Paragrafı zaten ben paragraf full tekrar videosuyla karşınıza getireceğim. Yarın veya evvelsi gün inşallah atacağım. İçiniz rahat olsun. Kısacası şurada bir şey kalmadı soru tarzı olarak. Geriye baktığımızda zaten anlatım bozukluğundan, anlatım bozukluğu da gerçi. Yani hangisi anlatım bozukluğu vardır yok, at gitsin onu. Geriye baktığımızda şöyle cümlenin ögeleri çok kilit konudur biliyorsunuz. Çok önemli soru tarzları var, inanılmaz. Sözcüklü yapı, sözcük türleri, ses bilgisi. Bunlar derya deniz cümle çeşitleri, çok önemli soru tarzları içeriyor. O yüzden bunların videolarını sizlere soru tarzları ve taktikleri başlığı altında aktarmış oldum. Dediğim gibi diğer geri kalanlarsa soru tarzı çok fazla içermeyen, ne geleceği net olan konular. Paragrafı da dediğim gibi videoda toparlayacağız. O genel videoda. Peki hocam, o zaman hadi soru tarzı ve taktiklerinin son videosunu cümle çeşitleriyle başlatalım, bitirelim hocam. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yükleminin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Yükleminin türünü sorduğu an itibariyle arkadaşlar sizin bakacağınız iki şey var. Bir tanesi isim cümlesi mi yoksa ikincisi fiil cümlesi mi? Konuşabilirsem inşallah. Bir tanesi isim, bir tanesi fiil. Bu. Şimdi oldu. Ne yapıyoruz? Kafasını kurcalayan şey sorulardı. Sorularda yüklem. Şimdi soru. Hocam bunun kökü sormak değil mi? Eyvallah da sormaktan soru olmuş. Yani son hali bu. Çekim ekiyle işimiz yok. Soru isimdir. Bu cümle isim cümlesidir. Yani biz yüklemin türüne göre bakarken kelimenin köküne inmiyoruz. Yapım eki almış son haline bakıyoruz. Tamam. Çok çok önemli bir vurgudur. İstemediği halde oraya gitti. Gitti bizim yüklemimiz. Gitmek fiil. Bakın yapım eki almamış. O zaman bu cümle fiil cümlesi. Yüklemin türüne göre sorduğu zaman isim mi fiil mi diye bakıyoruz. Sesteş sözcüklere dikkat burada. Mesela vardı kelimesi değil mi? Vardı. Oraya vardı. O zaman fiil. Ben, benim, sen, sen de benim notlar vardı. O zaman isim. Yani sesteş sözcükler cümledeki anlamlarına göre fiil ya da isim olabilirler. Dikkat etmenizde büyük fayda var. Tamam. Hadi arkamıza yaslanalım hocam. Gelelim ikinci soru tarzımıza cümle çeşitlerinde. Nedir hocam o? Aşağıdaki cümlelerden hangisi yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yapısını sorduğu zaman bir cümle ya basittir, ya birleşiktir, ya sıralıdır ya da bağlıdır arkadaşlar. Tamam, yapısına göre de bu başlıklar. Bu arada kalem ne güzel yazıyor değil mi? Vallahi biraz ses yine rahatsız ediyor olabilir sizi ama yazı mükemmel şu an. İnanılmaz, evet, gaza geldim. Hadi devam. Bakalım o zaman konuşulan konuları belirledi diyor. Bakın konuşulan an en sıfat fiil eki var. O zaman bu cümle nedir arkadaşlar? Girişik birleşik cümle. Yani genel başlıkta birleşik cümledir. Soruların zorluğuyla ilgilenmedi diyor. Yüklemimiz bu. Bir tane yüklem var. Fiilimsi yok. Ha, o zaman bu cümle yapısına göre basit cümle. Eyvallah hocam. Sizi sevdiğini söyledi. Oradan ayrıldı. Ha, iki tane cümlemiz var. Öznemiz ortak. Ha, sıralı bağlı. Ben buna kısaca sıralı bağımlı daha doğrusu. Ben buna sıramlı <laughs> diye yazıyorum. Allah'ım yarabbim.
Allah'ım yardım et. Bismillahirrahmanirrahim. Sıralı cümle. Heh. Sıralı bağımlıyı sıramlı olarak yazdım. İnanılmaz bir kelime kattım şu an literatüre. Dikkat. Belki yakın zamanda <laughs> kitaplarda yer alabilir. Sıramlı cümle. Sıralı cümle. Heh, şimdi oldu. Anlattı ve dinleyenleri kutladı diyor. Bakın V bağlacı var. Öncesinde bir cümlemiz var. Sonrasında ikinci cümlemiz. Ha, o zaman bu cümlede ne diyeceğiz? Bağlı cümle diyeceğiz. Şu an küçük bir tekrar da yapmış oluyoruz. Aslında soru tarzında ne demek istediğini ben burada size aktarmış oldum ama bir de uygulamalı halletmiş olduk olayı. Tamam, hadi geldik üçüncü soru tarzına. Aşağıdakilerden hangisi öznesi ortak bir sıralı cümle? Soruldu, sorulacak. Aman dikkat. Bakın. Annesi tedbirini aldı, virgül, çocuğunu uyardı. Şimdi bu birinci cümle. Tamam. Bu da ikinci cümle. Bu da tamam. Bu cümlenin öznesi ne? İlk cümlenin tedbirini alan kim? Annesi. Değil mi? Aldı tedbirini kim? Annesi tedbirini almış. Çocuğunu uyardı kim? Annesi. Ha, tamamdır. İki eylemi de yapan kişi anne. Yani öznemiz iki cümle içinde ortak. Sıralı cümle mi? Evet, burada virgül var. Birden fazla cümle var. Tamamdır. Öznemiz de iki cümle için geçerli. Tamamdır. Öznesi ortak sıralı cümle. Bu arada bakın iki cümleyi virgülle sıralamışız. Hocam neden noktalı virgül değil? Çünkü burada herhangi bir virgül yok. Eğer annesi virgül olsaydı bu iki cümleyi noktalı virgülle ayırmak zorunda kalırdık. Tamam. Burada virgül olmadığı için direkt virgülle ayırmışız iki cümleyi. Önemli bir ayrıntıyı da böylece aktarmış olduk. Geldik 4'e. Sorunun seviyesi nokta nokta nokta. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa yapı bakımından diğerlerinden farklı olur. Ya inanılmaz bir soru tarzıdır. Bakın ben çok fazla kitabımda yer verdim buna. Yani gerçekten Promax'te özellikle acayip bu sorudan var. Onu söyleyeyim. Cümle çeşitlerinin testine girin, göreceksiniz. Şimdi sorunun seviyesi nokta nokta nokta. Şimdi bir cümlenin yapısını ne değiştirir? Mesela fiilimsi olup olmaması. Bütün mesele budur. Bak zor diyen, bak sorunun seviyesi zor diyenleri tek tek seçti. Diyen, an, en. Ha tamam. Bu cümle ne oldu? Şu cümleyle birlikte tamamlanırsa şunla girişik birleşik cümle oldu. Ama sorunun seviyesi o kadar da kolay değildi. Burada fiilimsi yok. Eğer sorunun seviyesi o kadar da kolay değil de olursa, şu iki ile tamamlanırsa bu cümle ne diyeceğiz? Yapısına göre basit cümle diyeceğiz. Bakın yapısı bunda olursa basit oluyor. Bunda olursa girişik birleşik oluyor. Mesela A şıkkı bu olsun, B şıkkı bu, C, D, E şıkları olsun. C, D, E şıkları da B ile aynı olsun. Yani hiçbirinde fiilimsi olmasın. Demek ki A şıkkı yapısını değiştiriyor. Diğerleri değiştirmiyor. A'yı seçersek yapısı farklı olur. B, C, D, E'yi seçersek hepsi yapısını aynı yapar. Çok çok önemlidir bu. Öge sorusuna da benziyor değil mi cümle tamamlama? Aman dikkat hocam. Hazır olmanızda fayda var. Bir de böyle bir soru tarzı var değil mi? Denemelerde, kitaplarda çok fazla soruluyor. Bu cümlenin özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Mesela çay içmenin onun üzerinde oluşturduğu inanılmaz bir iyileştirici etkisi vardı diyor. İyileştirici etki vardı, o da olur. Benden bahsediyor belli ki. Şimdi vardı yüklem sonda, hemen kurallıyı bir görelim. Şimdi bu tarz sorularda mesela yüklemin sonda olup olmadığını görmek kurallı kuralsı çok daha hızlıdır. Mesela bu birleşik mi dediğim zaman ne yaparsın? Hemen bakarsın çay içmenin, ha burada mame var ya da olmasaydı üzerinde oluşturduğu dık dik inanılmaz mazmez. Yani kelimeleri araştırıyorsun bak. Birleşik olduğunu bulmak daha zor.
Ama kurallıyı saniyesinde görürsün. Bütün şıklar kurallı, kurallı, kurallı olmaz. Çünkü öyleyse zaten buna artık bakmazsın hepsi kurallı olduğuna göre. Bir şık kurallıdır, bir şık kuralsızdır. Yani elemen gereken şıklar olur saniyesinde. O yüzden bunu sorarlarsa affetmezsiniz. Dikkat. Kurallıyı görmek daha kolay. Vardım. Yani şimdi etkisi var derken varmak gitmek değil bu, az önce söylemiştim. Fiil değil. İsim cümlesi. Bak bu da güzel oldu. Vardı diyor. Tamam, bu da gerçekleşti, gerçekleşiyor. Olumlu. Tamam. Birleşik cümle mi? Evet, burada fazlasıyla mame olsun, dıktik olsun, mazmez olsun. Fiilimsiler havada uçmuş zaten. Tamamdır. Girişik birleşik cümle. Birleşik cümle dememiz yeterli. Ya da birişik <laughs> neyse. Birleşik tamamdır. İşte bu cümlenin özellikleri. Tamam. Bunlar önemli ama çok güzel bir taktik verdim sizlere. Kurallı mı değil mi? İlk aşamada daha kolay bakılacak bir özellik. Aman dikkat. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Devam. Aşağıdaki cümlelerden hangisi biçimce olumsuz, anlamca olumlu? Bismillah. Onun ne kadar kötü şeyler yaptığını bilmez miyim? Ha, olumsuzluk eki var. Olumsuzluk eki biçimce olumsuz yapar cümleyi. Bilmez miyim? Yani bu cümleden çıkardığım anlam ne benim hocam? Bilirim. Onun ne kadar kötü şeyler yaptığını çok iyi biliyorum ben. Bilirim. Yani eylem tamam gerçekleşti, gerçekleşiyor. Olumlu, olumlu anlamca. Ama yapıca bilmez mazmez. Tamam diyorsun, bu olumsuz eki var. Anlamca olumlu, biçimce olumsuz. Tamam. Böyle kelime oyunları yapılabilir. Tek başına soru sanmıyorum ama böyle şıklarda falan elemen gerekebilir. Aşağıdakilerden hangisi yüklemine göre? Bir de bu var. Bakın bu birinci soru tarzıyla aynı arkadaşlar. Birinci soruyla. Yüklemine göre ya da yüklemin türüne göre aynı şeyler. Bunu lütfen unutmayın. Gördüğü her şeyi not etti. Not etmek fiil, fiil cümlesi. Sözlüydü onda stres yaratan şey. Onda stres yaratan şey neydi? Sözlüydü. Yüklem bu. Bu da isim, isim cümlesi. Tamam. Bundan ibaret arkadaşlar. Cümle çeşitleri soru tarzıyla birlikte soru tarzları ve taktikleri serisini bitirmiş olduk. 10 dakika serisi de inşallah bittiği zaman bakalım ankette ne olacak. Hatta dur ya şimdi bir bakayım ben. Ankette gerçi evet nokta atış, nokta atış. Nokta atış kampı bayağı aldı götürdü, onu söyleyeyim. Ama bakacağım son duruma yine de, onu da size paylaşacağım. İçiniz rahat olsun, yeni kampı beraber belirlemiş olacağız. Görüşmek üzere, kolay gelsin.